İmrahor Camii imamımız Sayın Sıddık Bektaş'ı sahneye davet ediyorum. Buyursunlar hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر واليوم الآخرة وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bu güzel Kur'an-ı Kerim tilaveti için İmrahor Camii imamımız Sayın Sıddık Bektaş hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli Üsküdarlılar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Sinem Dedetaş Hanımefendi'yi alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar başkanım.
Merhabalar. Çok teşekkürler.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, e, Sayın Müftüm, kıymetli misafirlerimiz, e, değerli muhtarlarımız. Aslında e, protokol sayıyoruz e, ama Allah'ın evindeyiz, eşitlendiğimiz yerdeyiz. O yüzden e, tüm Üsküdarlılara e, saygılar, sevgiler. E, İmrahor Camii'mizin açılışı törenindeyiz. Hoş geldiniz diyorum. Tarihimizin ve kültürel mirasımızın önemli bir e, yeri İmrahor Camisi. Bir kaptanı deryanın İmrahor'u tarafından bağış yoluyla yapılan e, bir camideyiz. Beş asırlık bir emanetteyiz aslında. Bu emaneti de hem güncel koşulların gereği olarak özellikle engelli erişiminin sağlanması gibi, teknik aksaklıkların giderilmesi gibi temeldeki konuları e, güncelledik. Ama bunun yanı sıra e, kültürel mirasımıza, tarihi mirasımıza ve en önemlisi manevi mirasımıza olması gerektiği gibi, hak ettiği gibi sahip çıkarak aslında uygun şekilde çok kıymetli e, ellerin restore ettiği e, bir camiyle e, beraberiz. Üsküdar tabi asırlardır e, medeniyetlerin kesiştiği, ilim ve irfanın e, yeşerdiği kültürel zenginlikleriyle öne çıkan çok özel bir ilçe. Ne mutlu ki bize de e, burada yönetici olmak nasip oldu. Elimizden gelen Üsküdar'ın hak ettiği şekilde tüm değerlerine saygı duyarak e, çalışmaya devam ediyoruz. Bu kadim ilçede yer alan her eser bizlere geçmişin derin izlerini hatırlatmakta ve geleceğe bırakacağımız en değerli miraslardan biri olmaktadır. İşte bugün bu mirası yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak adına önemli bir adımı hep birlikte atıyoruz. Dört asrı aşkın süre, bir süredir Osmanlı mimarisinin özgün örneklerinden biri olan İmrahor Camisi yıllar içerisinde çeşitli bakım onarım çalışmaları görmüştü. Üsküdar Belediyesi olarak başlattığımız titiz restorasyon süreciyle aslına uygun olarak yenilediğimiz ibadethanemizi bugün yeniden İstanbulluların ve Üsküdarlıların hizmetine sunuyoruz. E, bu kapsamda iki bin yirmi üç yılında başlayan restorasyon çalışmaları on üç aylık bir sürenin sonunda tamamlandı ve bu çalışmada emeği geçen e, öncelikle tüm çalışma arkadaşlarımıza, bu projeyi üstlenen e, mimar ekiplerimize, müteahhit firmalarıma, firmamıza e, son derece e, içten ve kalbi teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çünkü bu sonucu hep beraber gördük. Biraz önce Sayın Müftümüzle de bir e, gezi yaptık içeride. E, fevkalade e, hoşumuza gitti, beğendik. Ellerinize, emeklerinize sağlık. E, tekrardan süreçte emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarımıza e, teşekkür ediyorum. Bugün yaptığımız çalışmalarla değerli bir ibadethaneyi gelecek nesillere aktarmanın aynı zamanda gururunu da yaşıyoruz. E, şöyle bir şey yaşamıştım daha eskide, bir anekdot.
Hatırlarsınız, bilirsiniz daha doğrusu, böyle küçük ağaçlar vardır. Yıllarca yaşar, bonsai isminde. Bunun da bir tekniği vardır. Ben de Tokyo'da gittiğim bir müzede, daha doğrusu bu ağaçların yetiştirildiği yerde bunun bakımını yapan bir beyefendiyle tanıştım. Ya düşünebiliyor musun üzerinde nasıl bir yük var dedi. dört yüz yıllık bir ağaç ve onun bakımını üstleniyor. Yanlış sulasam, yanlış güneşlendirsem benden önceki dört yüz yılın emeği çöpe gidecek. Bu stresimi düşünebiliyor musun dedi. Dedim düşünebiliyorum çünkü e, aynı stresin büyüğü e, bizde var. Gerçekten İstanbul'da çok kadim e, eserlerle, çok e, manevi derinliği olan yapılarla tanışıyoruz. Dolayısıyla bunları gelecek nesillere aktarmak gerçekten e, çok çok az rastlanır, az kişiye nasip olur bir şey ama bir taraftan da yüksek sorumluluk gerektiriyor. Dolayısıyla aldığımız emanetleri güzelleştirerek gelecek nesillere taşımak bir gururken aynı zamanda yüksek derecede bir sorumluluk. Bu anlamda da süreçlerde katkısı olan, bize e, akıl anlamında, fikir anlamında bilgi veren, e, katılımcı süreçleri işlettiğiniz için de tüm kurumlarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Vakıflar Genel Müdürlüğümüz de burada sağ olsunlar, kendilerinin de e, yine e, müftülüğümüzün de e, ne zaman e, aklına ihtiyaç olsak destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Onlara da ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Tarihi İmrahor Camimizin, camimizin yeniden ibadete açılışını gerçekleştirdiğimiz bugün tabi aynı zamanda mübarek Berat Kandilimiz. E, bu sebeple de herkesin Berat Kandilini kutluyorum. Berat Kandili'nin manevi atmosferini sizlerle birlikte paylaşıyor olmak ve bu vesileyle de tüm Üsküdarlı komşularımızın, İslam aleminin Berat Kandili'nin en içten dileklerimle kutluyorum. Hepimize sağlık, huzur ve bereket getirmesini diliyorum. Saygı ve sevgilerimle.
Üsküdar Kaymakamımız Sayın Adem Yazıcı'yı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Kaymakamım.
Sayın Valim, çok değerli belediye başkanım, kıymetli Vakıflar Bölge Müdürümüz, değerli müftülerim, değerli muhtarlarım, pek muhterem Üsküdarlı hemşehrilerimiz, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok güzel bir gündeyiz, çok güzel bir aydayız. Öncelikle üç ayların içerisindeyiz malumunuz. Üç ayların içerisinde Ramazan ikliminin üzerimize düştüğü o güzel gölgenin e, hissiyatını kalbimizin en derinliklerinde yaşadığımız çok kutsal bir gecede Berat Kandili'nin arefesinde hep birlikteyiz ve böylesine anlamlı bir camimizin restorasyonu neticesinde yeniden ibadete açılması programında sizlerle beraber olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bu vesileyle üç aylarınızı Bu gece idrak edeceğimiz Berat Kandilini, yaklaşan Ramazan ayınızı şimdiden tebrik ediyorum. Allah nice güzel günlerde böylesine anlamlı programlarda beraber olmayı nasip etsin diye de dua ediyorum. Bundan yaklaşık bir buçuk yıl kadar önceydi. Ee, Sayın Valimiz Davut Gül Beyefendi İstanbul Valisi olarak atandıktan hemen sonra ilk kurumlarla, kamu kurumlarıyla yatırım toplantısını Üsküdar'ımızda yapmış idi. Biz de o zaman kendisini misafir ettik ve Üsküdar Belediye'mizle beraber, dönemin başkanı Hilmi Türkmen Başkanımla beraber kendisine Üsküdar'ımızla ilgili bir briefing arz etmiştik ve özellikle tabii ki Üsküdar'ımız malumunuz kadim Osmanlı şehri, bünyesinde pek çok tarihi mekanları bulunduran çok özel, çok müstesna bir belde. Dolayısıyla o süreçte biz de pek çok tarihi eserimizin yenilendiğini, restore edildiğini, ancak bazı eserlerimizin, camilerimizin yarım kaldığını, buna destek verilmesi durumunda bunların da ayağa kaldırılacağını ifade etmiş idik. Kendisi de sağ olsun bize de cömert davranarak o noktada Valiliğimiz Kültür Fonu'ndan çok ciddi bir miktarda Üsküdar Belediye'mize destek sağlayarak bu tür tarihi mekanların, ecdat yadigarı, ecdadın bize emanet ettiği bu tür kutsal mekanların özellikle yeniden restorasyonuyla sağlıklı bir şekilde vatandaşlarımıza hizmet etmesi noktasında çok ciddi bir katkı sağlamıştı. Ben sadece bu alanda değil, her açıdan ilçemize vermiş olduğu desteklerden dolayı saygıdeğer valime, ilçem adına öncelikle şükranlarımı ve teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Sağ olsun, var olsun, Allah razı olsun kendisinden. Bu camimizin de mal, restorasyon maliyetinin çok büyük bir bölümü, tamamına yakını Valiliğimiz Kültür Fonu'ndan alınan ödenekle gerçekleştirildi. Tabii Üsküdar'ımız, başkanım da ifade etti, bir tarih beldesi. Biz Üsküdar'ımızı fethi gören şehir olarak tanımlıyoruz, betimliyoruz. Biliyorsunuz İstanbul'un fethinden yüz yıl kadar, yüz yıl öncesinden Üsküdar'ımız İslam topraklarına katılmış çok önemli, müstesna bir belde. Dolayısıyla bünyesinde pek çok tarihi kıymeti, değeri barındıran bir belde. Şu an önünde bulunduğumuz cami de Vakıflar Genel Müdürlüğümüze ait.
Yapımına baktığımız zaman bin beş yüz doksan yedinci yıllara kadar uzanıyor. Sanırım bin dokuz yüz altmış altı yılında Bosnalı Sinan Paşa'nın Mirahoru tarafından kapsamlı bir restorasyona tabi tutulmuş. Ondan sonra deformasyonlar olmuş, ee, ve gelinen süreçte son derece sağlıklı, hem Üsküdar'ımızın kimliğini, karakterini oluşturan, İstanbul'umuzun da kimliğini, karakterini oluşturan önemli bir vakıf eseri, bir ecdat emaneti olarak şu anda restore edildi ve vatandaşlarımızın, e, tekrar hizmetine sunuldu. Burada, e, tabii ki şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim, Üsküdar'ımızda yüz doksan altı yaklaşık camimiz var. Bu camilerimizin üçte biri altmış civarında tarihi, tarihi camilerimiz var. Hemen hemen çok büyük bir bölümü özellikle son on yılda gerek valiliğimizin katkıları, gerek Üsküdar Belediye'mizin katkıları, gerek Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün, gerekse hayırseverlerimizin katkılarıyla ya yıkıldı, yeniden yapıldı, özellikle depremsellik açısından güçlendirildi ya da bu tarz tarihi camilerimiz restorasyonla amacına yaraşır şekilde yeniden, e, hizmete açıldı. Ben bir hakkın teslimi olarak son on yılda yüzün üzerinde camimizin yeniden yapımı, güçlendirilmesi, restorasyonuna katkı sağlayan Hilmi Türkmen Başkanımızı da buradan anmadan ve teşekkür etmeden geçmek istemiyorum. Ondan ve Üsküdar Belediye'mizden Allah razı olsun. Kıymetli belediye başkanımız da ondan aldığı bu restorasyon emanetini bugün burada tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sundu. Hem Üsküdar Belediye'mize hem de değerli belediye başkanımıza bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, bu duygu ve düşüncelerle camimizin hem Salacaklı hemşehrilerimize, hem Üsküdar'ımıza, hem İstanbul'umuza hayırlı hizmetlere vesile olmasını, e, niyaz ediyorum. Aziz Mahmut Hüdayi <laughs> mahallemize. Evet, kıymetli muhtarım hemen oradan itiraz etti. Haklı olarak sahip çıkıyor. Ee, hayırlı olsun diliyorum. Burada yapılacak ibadetlerin, edilecek duaların Cenab-ı Allah'ın nezdinde kabul olmasını niyaz ediyor. Katılımlarınızdan dolayı başta saygıdeğer vali yardımcımız olmak üzere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hayırlı kandiller diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
İstanbul Vali Yardımcımız Sayın Ahmet Süheyl Üçer'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz, değerli müftülerimiz, saygıdeğer muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler. Sözlerime başlarken öncelikle İstanbul Valimiz Davut Gül Beyefendi'nin selam ve sevgilerini iletmek istiyorum. Hem bu caminin yeniden ibadete açılışını hem de kandilinizi tebrik ederler. Yoğun programları nedeniyle buraya vakit ayıramadılar, temsilen beni gönderdiler. Sayın Kaymakamımın ve Belediye Başkanımın da ifade ettiği gibi valilik olarak belediyelerle işbirliği içerisinde İstanbul'da birçok tarihi eserin imarını ve ihyasını gerçekleştiriyoruz. Bunlar içerisinde böyle olduğu gibi camilerimiz, medreselerimiz, tarihi kamu binalarımız, sivil mimarlık örneği eserlerimiz yer alıyor. Şu anda İstanbul'da devam etmekte olan yüz seksenin üzerinde bu şekilde restorasyon çalışmalarımız var ve buna da oldukça yüklü miktarda bütçe ayrılıyor. Tabii ki hem bu eserlerin gelecek nesillere emanet edilmesi, fonksiyonlarının, hizmetlerinin devam etmesi bakımından hem de her an farkında olduğumuz İstanbul'daki deprem riskine karşı bu binaların da güçlendirilmesi gerektiğinden hareketle bu çalışmalar büyük önem taşıyor. Belediyelerle işbirliği içindeyiz. Vakıflar Bölge Müdürlüğü ile işbirliği içerisindeyiz. Sivil toplum kuruluşlarıyla bu konularda faaliyet gösteren işbirliği içerisindeyiz. Burada herkesin amacı bu eserlerin imarı, ihyası ve gelecek nesillere emanet edilmesi. Çünkü bunlar bizim medeniyetimizin mirası ve bizim memleketimizin tapu sicil muhafızları. Tapu sadece e, tapu dairesindeki evraklardan ibaret değil. Bu toprakların tapuları işte bu görmüş olduğumuz eserler. Allah daim etsin. Ee, İnşallah bu camimizde hacimce küçük ama mana e, bakımından büyük yeri olan bir eserimiz. Mahallemize ve Üsküdar'ımıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah asırlar boyu, bundan önceki dört yüz yıl aşkın tarihin olduğu gibi asırlar boyu Müslümanların bir ibadet mekanı olarak hizmet vermeye devam eder. Ben bu vesileyle katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Belediye başkanımızın, kaymakamımızın ev sahipliğinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Berat kandilinizi tebrik ediyorum. Allah Ramazan'a ve bayrama sağlık, huzur içerisinde hepimizi eriştirsin. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin ve ya hayran nasirin ve ya erhamer rahimin. Bu mübarek üç ayların ortası Şaban'ın on beşi Berat Gecesi gününde senin güzel mabetlerinden birisini ibadete açıyoruz. Ya Rabbi, bu ibadethaneyi hayırlara vesile eyle. İçinde kıyamete kadar ibadet etmeyi nasip eyle. Cemaatini eksik eyleme. Bu vesileyle bu eserin ihyasında emeği geçenlerden de razı ol ya Rabbi. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.